Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte yeni bir nostalji dolu Gumball oyununa daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu oyun bir flash oyunu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Zaten çoğu flash oyun bildiğiniz üzere iyi bir oyundu arkadaşlar. Bu oyunu fazla oynama fırsatım olduğu söylenemez arkadaşlar. Ama bildiğim kadarıyla Darwin'e ulaştıracağız arkadaşlar Gumball'u. Böyle bir oyun olduğunu hatırlıyorum. Ve göründüğü üzere öyleymiş de zaten. Sıradaki seviyemize geçiyoruz arkadaşlar. Anais var burada. Atlayalım arkadaşlar. Düştüğümüzü hiç hatırlamıyorum. Evet. Böyle geçiyoruz arkadaşlar. Yani bildiğin fizik kanunlarını falan alt üst ettiğimiz bir oyun arkadaşlar. Evet, anladım. Biraz daha yaparsak. Tamam. Alan evet bizi zıplatıyor. Ve bu arada bir şey unutmuşum. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Bunları almayı unutmuşum. Hatta fark etmemişim bile. O yüzden bir daha yapmak istiyorum. Hızlıca geçelim arkadaşlar. Zaten oyun o kadar da uzun sürmüyor. Geçelim. Tamam. Şimdi Darwin'e ulaşabiliriz arkadaşlar. Şöyle tamam. Darwin'e ulaştırdım Gumball'u. Hızlıca bir sonraki seviyemize geçiyoruz. Burada işçiler var. İşçiler anlaşılan tehlikeli gibi gözüküyor arkadaşlar. Tamam, işçilere hiç bulaşmadan Darwin'e ulaşmış olduk. Şimdi kutuyu taşımamız mı gerekiyor? Yoksa S'ye basınca kutuyu mu alacağız? Tamam arkadaşlar, anladım. Kutuyu iteceğiz. Aldığım kadarıyla aşağıya basacağız arkadaşlar. Kutuyu itiyoruz. Bu kadarı yeterli olacaktır. Şu tarafa geçelim.
Durun. Tamam. İtelim bu kutuyu da. Bu kadar yeterlidir. Darwin'e ulaşalım arkadaşlar. Burada Kelly var arkadaşlar. Şuradan geçersek tamam. Şunları toplayalım. Buradan geçersek anlaşılan kutuyu biraz ittireceğiz arkadaşlar. Çünkü tam olarak gözükmüyor ama galiba tuğla fırlatıyor olabilirler arkadaşlar. İşçiler şu anda tuğla fırlatıyor. Şuradan bu sefer geçemedim. Ya da kutuyu biraz şöyle ittirsek yeterli olabilir mi? Tamam. Yok. Yeterli olmadı. Şu kadar yeterli olur mu? Tamam. Yeterli oldu. Darwin'e ulaşmadan önce biraz şunları da toplamak gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sonuna kadar iteceğim. Tamam. Şimdi Darwin'e ulaşabiliriz. Ve bir sonraki seviyeye de geçebiliriz arkadaşlar. Burada Penny var. Biraz puzzle tarzında bir oyun gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bence o kadar da kötü bir oyun değil. Tam olarak geçemedim. Tekrardan deneyeceğim. Bu tarz oyunlar genelde çocuklar oynaması için yapılmış. Ama flash oyunlarda tabii kaldırılınca bu tarz oyunlarda maalesef unutulmuş oluyor arkadaşlar. Her neyse, sonraki seviyemiz biraz tehlike uyandırıcı seviye arkadaşlar. Tamam. Burada uçma özelliği var arkadaşlar. Güzel. Şimdi şöyle geçebilir miyiz? Neredeyse. Şunu da alsam. Son bir tane kaldı. Çivilerin üstüne geliyordum artık kalsın. Şunları da alsak ve Darwin'e ulaşabiliriz böylece.
Tamam arkadaşlar, sıradaki levelimize geçelim, seviyemize. Sıradaki seviyemiz, şuradan geçelim. Şuradan geçelim. Şunları alalım arkadaşlar. Sonra buradan şöyle tam olarak geçemedim. Buradan da geçemiyorum. Biraz şöyle ileri gitsem belki bu sefer geçebilirim. Deniyorum. Tamam, geçtim. Burada kaktüs var. Ve geri aşağı indim arkadaşlar. Şöyle biraz, tamam. Tekrardan geldim. Şimdi şuradan Darwin'e ulaşabiliriz. Evet, başardım arkadaşlar. Bu görevi de yapmış oldum. Tekrardan kutu var arkadaşlar. Kutuyu taşıyalım. Tamam, kutuyu taşıdık. Biraz daha taşıyalım. Buradan geliyoruz. Tamam. Bu seferki biraz farklı olacak arkadaşlar. Kutuyu taşıyacağız ve bu havalandır havalandığımız delikleri kapatacağız arkadaşlar. Mesela bu delik kapatıldı. Biraz şöyle, tamam oldu arkadaşlar. Ve bu seviyeyi de tamamlamış olduk. Sonraki seviyemize de geçelim arkadaşlar. Ama ondan önce videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarz video için like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.